Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat bunlara geçmeden önce bakın yine dünkü videomda unfi coin'i sizinle paylaşıp ne demiştim? Destek bölgelerinden alımın yapılabileceğini söylemiştim. Görmüş olduğunuz gibi sadece bir gün önce. Sonrasında unfi coin şu şekilde desteğimize tutunup bir gün içerisinde bize ne kadar kazandırdı? Tam yüzde yirmi beş kazandırdı. yüzde yirmi beş. Bu da gerçekten güzel bir kazanç. Yine, yine, e, bir arkadaşımız I M X coin'i bakmamı istemişti. Yine I M X için ne demiştik? Yine dünkü videomda. Ancak ve ancak buradaki direnç kırılımıyla beraber I M X için alımın yapılabileceğini söylemiştik. Sonrasında I M X şu şekilde e, bizim yatay direncimizi kırarak ne kadar yükselmiş? yüzde yirmi üç yükselmiş. Bakın ben bu gibi fırsatları her videomda paylaşıyorum. Siz de bu tarz fırsatlardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdi, e, hiç vakit kaybetmeden, e, bugünkü altcoin'lere şu şekilde geçelim. Öncelikle Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'e baktığımız zaman otuz beş bin dolarda bahsettiğimiz gibi yataydaki hareketine devam ediyor. Şu şekilde devam etmesiyle beraber altcoin'lerde, altcoin tarafında güzel karlar elde edeceğimizi söylemiştik ki bu süre zarfında bunu çok iyi bir şekilde gerçekleştirdik. Umarım böyle devam et, e, devam etmeye devam eder. Şayet böyle devam ederse yine ne yaparız? Altcoin'lerden güzel kar elde ederiz. Bitcoin için bizim otuz üç bin dolarda bir yatay desteğimiz, otuz altı bin dolarda da yine bir yatay direncimiz var. Şu anda tam olarak ara bölgedeyiz. Bitcoin'de herhangi bir trade işlemi gerçekleştirilmesi için erken otuz üç bin dolarda bir long işlemi, otuz altı bin dolarda ise bir short işlemi açılabilir. Lakin unutmayın ki otuz altı bin doların kırılımıyla beraber kırk bin dolarlar söz konusu olacaktır. Bitcoin'de e, tamamen olay bu şekilde otuz üç bin otuz altı bin dolar arasında gidiyoruz. Yarın yeni pivot rakamımız gelecek. Pivot rakamını, yeni pivot rakamının gelmesiyle beraber Bitcoin'de e, pozisyonumuzu alırız. Nasıl hareket edeceğimizi, stratejimizi, e, açıklarız, stratejimizi sizlerle paylaşırım. E, yarın pazartesi yeni pivot rakamlarıyla beraber, destek ve dirençlerle beraber tekrardan Bitcoin'i güncelliyor oluruz. Bunun dışında vakit kaybetmeden, çok fazla vakit kaybetmeden bugünkü altcoin'lere geçelim. Bakın AVAX. Bugün bakacağımız ilk coin AVAX. Hatta ve hatta AVAX coin'e bakmadan önce şöyle bir arkadaşımız Philcoin'e bakmamı istemişti. Önce Philcoin'e bakalım, sonrasında AVAX coin'e bakarız. Şimdi Philcoin'e baktığımız zaman şu şekilde hemen e, buradan ne görüyoruz bakın burada. Hemen burada bizim bir yatay desteğimiz mevcut. Yatay desteğimizi görüyoruz. Şu şekilde daha önceden burası destek olarak kullanılmış, direnç olarak kullanılmış. Defalarca kez görmüş olduğunuz gibi Philcoin'de burası kilit nokta. Şimdi günlük grafikte de bakalım tam olarak emin olalım. Evet, görmüş olduğumuz gibi tam olarak böyle. Destek, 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 destek. Şu anda da burası bizim için Philcoin'de bir direnç bölgesi.
Filcoin'de yapılması gereken şey şu anda beklemek. Çünkü dirençte olduğumuz için bakın dirençte alım yapılmaz. Dirençte alım yapılmaz. Dirençte mal satılır. Şu anda buradaki dirençteyiz. Şayet direncimiz kırılır ve üzerinde mum kapanışları gelirse Filcoin ne yapar? Ee, bundan sonra tekrardan yükselişe geçer. Hedeflerimiz sırasıyla şu şekilde dört buçuk dolar, ardından dört nokta dokuz dolar olur Filcoin için. Filcoin'i önümüzdeki süreçte bu şekilde takip edebilirsiniz. Aynı zamanda e, yine hatırlatayım, sizin de böyle analizini yapmamı istediğiniz coinler varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. İlerleyen videolarda bunlara da bakarız. Şimdi AVAX Coin'e tekrardan geçelim. AVAX'a baktığımız zaman daha önceden hatırlayacak olursanız AVAX Coin'i buradaki düşen trend kırılımıyla beraber değerlendirmiştik. Tam olarak buradaki yatay destekte kırmızı ile çizmiş olduğum çizgide alım yapıp şu şekilde yüzde on üçlük bir getiri sağlamıştık. Tam olarak direncimize kadar gelmiş olan bir AVAX vardı. Sonrasında zaten buradan kar alınması gerektiğini söylemiştik. Ardından bir düşüş ve şu an tekrardan bu bölgeyi AVAX ne yapıyor? Tekrardan deniyor. on iki nokta otuz dokuz bölgesi bizim için AVAX'ta önemli. Şayet bu bölgenin kırılımı gerçekleşir ve üzerinde mum kapanışları gerçekleştirirsek AVAX'taki hedefimiz neresi olacaktır? on üç nokta yetmiş bir bölgesi olacaktır. Ki görmüş olduğunuz gibi burada da yüzde onluk kar marjı var. Ha, ne yapacağız şu anda takip edeceğiz. Tabii ki dirençte olduğu için herhangi bir alım yapmayacağız. Ayrıca yarın pazartesi her an her şey olabilir. Buradan bir düşüş de görebiliriz. Sert bir yükseliş de görmemiz mümkün. Bu sebepten ötürü beklemek şu anda en iyisi. Zaten henüz kırılım gerçekleşmiş değil. Kırılımla beraber dediğim gibi yine AVAX Coin'de stoplu bir şekilde alım yapılabilir. AVAX'ı da önümüzdeki süreçte bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin H F. H F'yi yine aranızda hatırlayanlar illaki vardır. Daha önceden buradaki kırılımla beraber paylaşıp hedefimiz, hedefimizin buradaki direnç olduğunu söylemiştik ki aynen gerçekleşti. Sonrasında gerçekleşen düşüş, desteğimizin altına indik. Sonrasında tekrardan direncimizi kırıp şu anda tam olarak destek bölgesindeyiz. Daha önceden alım yapmış olduğumuz bölgedeyiz. Burası kaçta? sıfır nokta altmış ikide. Tam olarak destek bölgesinde. Ben bu bölgelerden, bu benim kendi şahsi fikrim, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. H F Coin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı da ihmal etmeyeceğim. Gerçekleşecek yükseliş tekrardan yüzde on üç olabilir. Zaten uzun zamandır bakın çok güzel kazanıyoruz. Son iki aydır inanılmaz bir şekilde kanalı takip ediyorsanız bakın son iki aydır neredeyse her gün portföyümüzü büyütüyoruz. E, bu büyüttüğümüz portföyü ne yapacağız? Koruyacağız. Önemli olan zarar etmemek bakın. Zaten piyasada sürekli sürekli böyle fırsatlar gelmeye devam edecek. Fırsatlar geldikçe de biz bunları değerlendiririz. Önemli olan sizin e, düşüşlerde zarara uğramamanız. Bu sebepten ötürü biz ne yapıyoruz? Desteğimizin altına stop loss'umuzu koyup bekliyoruz. Zaten gerçekleşen yükselişlerle beraber de karımızı aldığımız için herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Unutmayın, stop loss ve kar almak bizim için e, çok önemli.
Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin storj. Storj coin'e bakacak olursak hemen burada yatay bir direncimiz varmış. Görmüş olduğunuz gibi kırılmış, defalarca kez burası destek olarak çalışmış. Kaçtı bizim yatay desteğimiz? sıfır nokta kırk dörttü. sıfır nokta kırk dört artık bizim için gerçekten güçlü bir destek noktası. Bur- buradaki hedefimiz neresi olacaktır? Storj Coin'de sıfır nokta elli bölgesi olacaktır ki yüzde on üçlük bir kar marjı var. Destek bölgelerine yakın bölgelerden storj Coin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Yine hatırlatıyorum, altına stop loss koymayı ihmal etmeden. Stop loss bahsettiğimiz gibi çok önemli. Bugün son olarak Steem Coin'den bahsedeceğiz. Yine Steem Coin'e de baktığımız zaman benzer bir grafik şu şekilde bizim burada e, yatay bir direncimiz varmış. Yatay direnç kırılımıyla beraber epeyce yükselmiş, tekrardan gelmiş, altına inmiş. Şöyle çanak formasyonu diyebiliriz. Kırılım retest. Buradan sonra gerçekleşecek hareket muhtemel olarak neresi olacaktır? sıfır nokta yirmi altı bölgesi olacaktır diye düşünüyorum ben Steem Coin'de. Lakin Steem Coin yine birazcık riskli olacaktır. Bu sebepten ötürü muhakkak bakın, unutmayın. Altına stop loss koymayı ihmal etmeyin. Çünkü şu şekilde kırılır ve şöyle düşerse ta yüzde ellilik bir zarara uğramak istemezsiniz. yüzde yirmilik bir zarara uğramak istemezsiniz. yüzde beşlik bizim için gayet ideal. Zaten stop olduğunuzda hiç üzülmeyin. Olması gereken buymuş diyerek yeni fırsatlar aramaya devam edin. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.